Dünyanın en çok kullanılan sosyal medya platformları arasında bulunan ve çağımızda televizyonun yerini aldığı söylenen YouTube ile ilgili önemli bir haber geldi. Google şirketi bünyesindeki YouTube, telif politikalarını sıkılaştırmaya karar verdi. YouTube içeriklerindeki en büyük problemlerden biri haline gelen telif ile ilgili açıklama yapan kurum, 3 kez telif ihlali yapanın hesabını kapatacağını açıkladı. Telif kuralları katılaştı. YouTube içerik üreticilerinin başlıca şikayetleri arasında telif bulunuyor. Bir başkasının içeriği üzerinden para kazanma amacında olanlara ilişkin harekete geçen Google, YouTube'un telif kurallarını katılaştırmaya hazırlanıyor. Bu kapsamda telif ihlali yapana daha sert yaptırımlar gelecek. Eğer bir kanal bir kez ihlal uyarısı alırsa bir hafta video yükleyemeyecek. 90 gün içinde ikinci kez ihlal yaparsa 2 hafta video yükleyemeyecek. Aynı kanal takip eden 90 gün içinde üçüncü kez telif ihlali yaparsa kanal kapanacak. Ayrıca söz konusu kanal videoyu kaldırsa bile telif uyarısı iptal olmayacak.